Bugün sizlerle birlikte karate karate yapacağız. Karate oyunu oynayacağız. Evet, karate. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bize yaşımızı söyleyin. Tamam kardeşim. Hadi bakalım. Erkeğiz oğlum biz. Erkek adam ağlamaz. Hadi bakalım karateye başlayalım. Giriş bir. Tarihi kentte bela. Tamam. Ee, ne oluyor? Bek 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 bek. Ne ya? <laughs> Biz onların tarafından geçtik. Onlar bizim tarafından geçti. Hadi gidiyoruz. Ben biraz bu oyunu oynamıştımdır. Küçükken falan. Sonra böyle boş ver. Evet. İyi lan. Ya. Hey. Aa. Ne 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 sallıyorsun lan? Git. Tamam. Tamam. Gel gel. Gel lan gel. Uya uya. Bir şey yok mu? Tamam. Buraya nasıl geliyor? Vuruyoruz mu? İşte buraya nasıl giriliyor? Bilen varsa yorumlara yazsın. Ne? Ça ça ça. Ça. Karateci çocuk. Ha bildim. Biz de olanı açtık. Hadi bakalım. Ça ça ça. Hadi bakalım. Kusura bakmayın. Uya. Abi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ya bir gel şuraya. Seni bir döveyim. Gel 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 abi. Dayak isteme, isteyen varsa gelsin. Bedava be, beleş. Beleş. Beleş mal baldan tatlıdır kardeş. Böyle bayağı bir altın verdim. Böyle. Tamam ya. Altına gerek yok. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Selamünaleyküm kardeşler. Kız kardeşiniz mi kayboldu sizin? Tamam, kurtaracağım. Tamam hadi bakalım. Başlayalım.
Birinci giriş tamamlandı. Dırıdırıt. Dokuz dokuz. Cezalarında toplamışız. Nesnelerden bir tane toplamışız. Neyse bir şey olmaz. Zaten o nesne dediği şey vazolar arkadaşlar. Hadi bakalım devam et. Ne varmış burada? O yedi yüz elli altın beleş. Ama burada da var. Tamam. Tamam. Tamam neyse. Oyna. Hadi bakalım. Bu arada bu, bu oyunun ismi Dante Man. Ee, oynayacaksanız tabii. Ben zaten açıklamayı da yazarım. Nereye gidiyorsunuz? Oha. Oha. Sen ne yapıyorsun lan burada? Allah. Oğlum geber. Öldü. Git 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 git. Lan. Oo, paracıklar paracıklar. Atla bakayım şuraya. Bu ne? Gidelim kardeşim. Tık var mı? Aa, silah alabiliyor. Tamam. Hop, hop. Aa. Allah kahretsin.
Oy arkadaşlar bu ne? Ay söyledim. Hadi bakalım. Karateci çocuğum ben. Dünyayı kurtaracağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Aa, artık kalkanlar var. Ne yapacağız şimdi? Ee? Aha, ikisini birden yok etti. Bra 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 bra. Bra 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 bra. Bir şekilde tamamlandı. Hadi bakalım. Gizli alan birde bir tamam. dokuzda dokuz her şeyi rekor yapmışız. Rekor beğeni yapmışız. Ya yeri git be P U B G. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neyse devam edelim. Arkadaşlar sesler geliyor size bakmayın. Aç. iki yüz elli altı beleş. Ha. Aha. Nasıl kullanılır? Yüklenen saldırı. Nasıl? Ha tamam. Tamam. Devam edelim. Oyna. Hoya. El primo. Aksiyona atılın. Bla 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 bla. Cuma enseni kafa.